Mine Kırıkkanat, bin dokuz yüz on beş, Ganimetin adresi suç mahallidir. İki hafta önce Manastır Muharebesi'ne değgin anılarını yayınladığım Düyun-u Umumiye Müdürü ve Fransız casusu Ernst Grenier, Makedonya'dan sonra bin sekiz yüz doksanlarda gittiği Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki misyoner etkinliklerini, özellikle de Amerikan misyonunu gözlemlemiştir. Salt A B D'nin değil, İngiltere'nin de beslediği bu örgüt bin sekiz yüz doksan yedi yılında bölgede görev yapan her misyonere bedava lojman, üç öğün yemek, bir at ve yirmi beş İngiliz sterlini maaş vermektedir. Misyonerler Sultan Abdülhamit'ten aldıkları özel izinle çalışır. Fransız casus Bitlis'te tam teşekküllü bir hastane kurup Amerikalı doktorlar, hemşireler atayan, Siirt halkına yün eğirecek, pamuklu bez ve halı dokuyacak tezgahlar açan, çil çil altın dolar dağıtan hayırsever Amerikan misyonuna ilişkin kuşkularını şöyle kaleme alır. Türk Ermenistan'ı ve Kürdistan'ın en ücra köşelerine kadar yayılan kadınlı erkekli misyonerler bölgeyi karış karış geziyorlar, köylere gidiyorlar ve halkla birebir ilişki içindeler. Osmanlı Sultanı herhalde Amerika'nın Asya'dan toprak koparmak peşinde olmadığını bildiği, öte yandan halkın İslam dinine bağlılığına güvendiği için onlara izin veriyor. Ancak böylesine cömertçe altın dağıtan bir hizmetin arkasında gerçekten soylu ve insancıl amaçlar mı var yoksa başka bir hesap mı? Ernst Grenier'in anılarında bölgeyi bin dokuz yüz on beş tehcirine taşıyan olaylara ilişkin elbette taraflı ama ilginç bilgiler de vardır. Örneğin Doğu'da bin sekiz yüz doksanlardan itibaren başlayan Ermeni katliamlarını ve bu katliamlarda Osmanlı Devleti'nin payı kadar yabancı misyonlarında parmağı olduğunu şöyle anlatır. Cahil Kürtler din bayrağını çekip Hristiyanların servetini ganimet olarak işaret eden hükümetin kışkırtmasıyla Ermenileri hedef aldı. Yoğun katliamlar Erzurum, Bitlis, Van, Samsun gibi aslında Kürt aşiretlerine uzak büyük merkezlerde yapıldı. Bölgedeki tam yetkili Şakir Paşa'nın kan banyosuna davet ettiği Kürtler yine onun emriyle köylerine döndü. bin sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz doksan altıdaki Ermeni katliamından hemen sonraydı. Bir kaymakamlık olan Muş'a çok sayıda Hristiyanın Siirt yakınlarındaki Melefan köyünde Kürtler tarafından öldürüldüğü ihbarı geldi. Bölgedeki konsoloslukların ısrarlı baskısı üzerine Muş kaymakamı tarafından görevlendirilen bir müfettiş Melefan'a gitti. Köye girişte kendisini tepeden tırnağa silahlı otuz kadar Kürt karşıladı. Her birinin elinde tüfek, belinde hem piştov hem hançer, göğsünde çifte fişeklik yok yoktu seyyar silahhanelerinde. Her gün bu türden savaşlara rastlamaya alışık müfettiş için manzara ürkütücü olmaktan çok maskaralık sayılırdı. Ancak asıl maskaralık müfettişi karşılamaya gelen Kürt beyleri kendilerini Amerik Bey, Ahmet Çeko, Boston Bey ve benzeri diye tanıtınca başladı.
Özetle tüm Kürt beyleri asıl adlarını tıpkı bir küfe üzüme karşılık değiş tokuş yapılan Kürt kadınları gibi Amerikalılardan öğrendikleri, hatta insan ismi bile olmayan sözcüklerle değiştirmişlerdi. Ve bu durum Amerika'dan gelen masalcı misyonerlerin bölgede ne kadar etkin olduğunu gösteriyordu. Değerli okurlarım, gazeteciliğe adım attığım bin dokuz yüz seksen altı yılından beri gerek Türk basını gerekse Avrupa medyalarına yazdığım her yazı ve yaptığım her konuşmada bin dokuz yüz on beşteki bölgesel tehcirin bir soykırım iradesi taşımadığını, Osmanlı Devleti'nin bu kararı almak zorunda kaldığını savunuyorum. Ancak tehcir sırasında salt sivil Ermenilerin değil, Süryanilerin ve Ezdilerin de topraklarından koparıldıklarını, yola düşen binlerce sürgünün yağmacılar tarafından barbarca öldürüldüğünü de inkar edemeyiz. Dolayısıyla büyük bir felaket yaşandığını kabul etmek gerekir diye düşünüyorum. bin sekiz yüz doksanlardan bin dokuz yüz on beş tehcirine uzanan süreç, Ermeni komitacıların başta Ruslar, bölgede aktif tüm batılı devletlerin dolduruşuna gelmesi ve Osmanlı Devleti'nin Kürt aşiretleri üzerlerine salmasıyla çığırından çıkan bir katliam orjisidir. Güden de güdülen de sorumludur ve elbette Türkler de sorumludur. Kim kimi daha çok öldürdü sorusunun yanıtıysa açıktır. Bugün kimlerde Ermeni, Süryani, Ezidi ve benzeri malı var ve gayrimenkul tapuları kimlerin üzerine geçirilmişse onların ataları daha çok öldürmüştür. Örneğin İsveç'teki Süryaniler, Nusaybin'e bağlı Marin Eskihisar köyündeki Mor Avgin Manastırı'na ait olup tapuları bazı B D P'li yöneticiler üzerine kayıtlı arazilerin iadesi için iki bin on üç yılında eş başkan Selahattin Demirtaş ve Mardin Milletvekili Ahmet Türk'e başvurdular. Selahattin Demirtaş'ı bilmem ama bölgede altmış bin dönüm arazi, devasa bir servet ve Kasrı Kanco Kalesi'nin sahibi Kanco aşiretinin reisi Ahmet Türk doğru adresti. Zaten Ahmet Türk de iki bin on dörtte İsveç'te yaptığı bir konuşmada bin dokuz yüz on dört on beş yıllarında devletin kararları yerine getirilirken maalesef Kürt halkı da İslamiyet adına açık bir şekilde kullanıldı. Süryani, Ermeni halklarından ve Ezidi kardeşlerimizden bizleri bağışlamalarını diliyoruz dedi. Hal böyleyken H D P'nin A B D Başkanı Biden'ın Türkiye'ye salladığı soykırım sopasını kapıp bizlere Ermeni soykırımı utancıyla yüzleşin buyurması ben yapmadım, o yaptırdı ezikliğinde bir suçluluk transferinden ibarettir. Sayın H D P yetkilileri, Amerik beyler, Boston beyler sizin atalarınızdı. Kah Türk, kah yabancı hep birilerinin maşası oldular, kullanıldılar. bin dokuz yüz on beş tehciri eğer soykırımsa buyurun atalarınızın utancıyla yüzleşin. Ağalarınızın üstüne oturduğu toprak ve ganimetleri de geri verin. Mine Kırıkkanat.